Dragon uzay aracı ilk olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan otomatik komutlarla veya yer kontrol merkezinin komutlarıyla ayrılacak. Uzay aracı istasyondan güvenli bir mesafeye ulaşana kadar üzerinde bulunan itici sistemler kullanılarak bir dizi manevra yapacak. Dünyaya dönüş için Dragon belirli bir hız ve açıyla yörüngeden ayrılacak. Bu, dünyanın atmosferine doğru kontrollü bir giriş yapabilmek için oldukça önemli. İticilerin ateşlenmesiyle araç yörüngeden çıkıp dünyaya doğru yavaşlayacak ve atmosfere giriş rotasına girecek. Atmosfere giriş esnasında Dragon uzay aracı ciddi ısı ve sürtünme kuvvetleriyle karşılaşacak. Kapsül alev alacak. Neyse ki aracın ön kısmındaki ısı kalkanı aşırı sıcaklıklara dayanacak şekilde tasarlanmış olduğundan bir zarar görmeyecek. Atmosferin daha yoğun katmanlarına ulaşıldığında Dragon önce iki küçük paraşüt açarak hızını düşürecek, daha sonra ana paraşütler açılacak. Bu paraşütler aracın hızını önemli ölçüde azaltacak ve kontrollü bir iniş sağlayacak. Dragon genellikle okyanusa veya özel olarak belirlenmiş bir